Kanalımıza hoş geldiniz. 8 Aralık 2021 şans topu tahminlerime sizlerle birlikte olacağım. Uzun bir aranın ardından tekrar tahminlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şans topu ve 10 numara tahminlerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ta ki kanalımız kapanana dek bu şekilde devam edeceğiz inşallah. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için hepinize teşekkür ediyorum. Son olarak 5 Aralık'ta çıkan sayılara baktığımızda 6, 7, 9, 26, 33 ve artı 7 çıktı. 5 artı 1 biren olmadı ve 2 milyon 135 bin lira devretti. Gerçekten güzel bir para oldu. 5 biren 8 kişi 3972 TL ikramiye kazandı. 4 artı 1 biren 94 kişi 338 TL ve diğer yine birenler bu şekilde değerli arkadaşlarım. Tahminlerimize geçmeden önce şans topunda Ağustos ayından bu yana hangi sayı kaç kez çıkmış bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir sayısı gördüğünüz gibi Ağustos ayında bir defa gelmiş, Eylül'de 3 defa çıkmış, Ekim ayında 4 kez gelmiş ve Kasım ayında hiç çıkmamış. 2 sayısı yine bu şekilde Ağustos ve Ekim'de ikişer kez, Kasım'da 3 kez çıkmış. Eylül ayında hiç çıkmamış. 3 sayısı Kasım ayında hiç çıkmamış. Diğer aylar birer kez çıkmış. 4 sayısı gördüğünüz üzere 3 aydır hiç çıkmamış. Kasım ayında geçen ay yani 2 kez çıkmış. 5 sayısı da yine Kasım ayında hiç çıkmamış. 6 sayısına baktığımızda her ay bir defa en az geldiğini görüyoruz. Ve yine Aralık'ın ilk haftalarında bir defa gelmiş. 7 sayısı da 6 sayısı gibi her ay en az bir defa çıkmış. Aralık ayında 2 çekiliş gerçekleşti. Bir tanesinde yine gelmiş. 8 sayısı her ay yine çıkan sayılardan Aralık'ta çıkmamış iki çekilişte. 9 sayısı da yine her ay çıkan bir sayı olmuş. Aralık'ta da bir kez gelmiş. 10 sayısı Kasım ayında hiç çıkmamış. Diğer aylar çıkmış. 11 sayısı da yine her ay çıkan sayılardan Aralık'ta da yine bir kez çıkmış. 12 sayısı Ağustos ve Eylül'de çıkmamış. Ekim ve Kasım'da çıkmış gördüğünüz gibi. 13 sayısı da Ekim ve Kasım'da hiç gelmeyen sayılardan olmuş.
14 sayısı Ekim ayında hiç çıkmamış. Kasım'da 2 kez çıkmış. 15 sayısı da yine her ay çıkan sayılardan. 16 sayısı Ekim ayında çıkmamış. Diğer aylar birer kez gelmiş. 17 sayısı bir ay çıkmamış, bir ay çıkıyor, bir ay çıkmamış, bir ay çıkıyor gibi olmuş. 18 sayısı da geçen ay hiç gelmemiş. 19 sayısı yine her ay çıkan sayılardan. 20 sayısı son 4 ayda az çıkan sayılardan. Ağustos, Eylül ve Kasım'da çıkmamış hiç. Sadece Ekim ayında iki kez geldiğini görüyoruz. 21 sayısı da yine her ay çıkan sayılardan. 22 son 2 aydır çıkmamış gördüğünüz üzere. 23 de son ay yani Kasım ayında hiç çıkmamış. 24 yine her ay çıkan sayılardan Aralık'ta da gelmiş. 25 Ağustos ve Eylül'de gelmemiş. Diğer aylar çıkmış. Aralık'ta da yine çıkmış. 26 Ekim ayında gelmemiş. Diğer aylar çıktığını görüyoruz. 27 sayısı Ağustos'ta gelmemiş. Diğer aylar yine çıkmış. 28 Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım'da hiç çıkmamış. Aralık ayında bir kez geldiğini görüyoruz. 29 sayısı da yine Eylül ve Ekim aylarında çıkmamış. 30 sayısı her ay çıktığını görüyoruz. 31 sayısı Ağustos ve Eylül'de gelmemiş gördüğünüz gibi. 32 de yine her ay çıkan sayılardan. 33 Ekim ayında hiç çıkmamış, diğer aylar gelmiş. 34 de Ağustos ayında gelmemiş, diğer aylar bir kez gelmiş. Artı kısımlara da baktığımızda değerli arkadaşlarım, bir sayısının artı 1'in yani son 2 aydır çıkmadığını görüyoruz. Artı 2 de yine Kasım ayında çıkmamış, yani bir ay çıkıyor bir ay çıkmıyor gibi olmuş. 3 son 3 aydır çıkmıyor. Eylül, Ekim ve Kasım ayında hiç çıkmamış. 4 sayısı da Ağustos'ta çıkmamış. Onun dışında her ay bir defa gelmiş en azından. 5 sayısı da son 4 ayda sadece bir kez geldiğini görüyoruz. 6 Ağustos ayında bir defa gelmiş. Onun dışında 3 aydır o da gelmiyor. 7 de yine son Kasım ayında ve Aralık ayında gelmiş. Ağustos, Eylül ve Ekim'de hiç çıkmamış. 8 Ekim ayında hiç gelmemiş. Diğer aylar bir defa çıktığını görüyoruz. 9 da yine az çıkanlardan.
Gördüğünüz gibi Ekim ayında 3 kez çıkmış. Diğer aylar hiç gelmemiş. 10'a baktığımızda son 2 ay Ekim ve Kasım ayında hiç gelmediğini görüyoruz. 11'e baktığımızda da o da Eylül ve Ekim aylarında hiç çıkmamış. 12 Ağustos'ta ve Kasım ayında çıkmadığını görüyoruz. 13 o da yine Ağustos ve Eylül, Ekim'de hiç gelmemiş. Pardon. Ekim ve Kasım'da hiç gelmemiş. Eylül ayında bir çıkmış. Bir de Aralık ayında bir kez gelmiş. 14'te Ağustos ayında hiç çıkmamış. Diğer aylar en azından bir tane çıktığını görüyoruz. Tablomuz bu şekilde çıkma sayılarına göre değerli arkadaşlarım. Sizler de bu şekilde notlarınızı alabilirsiniz. Tahminlerimize geçtiğimizde ise 5 Aralık'ta son çekilişte 3 tane birler basamağından sayı geldiğini görüyoruz. Ama bir önceki çekilişte birler basamağından hiç sayı çıkmamıştı. Diğer sonuçlara baktığımızda genelde birler basamağından en azından bir tane sayı geldiğini görüyoruz. Bakın mesela 17 Kasım'da 4 tane birler basamağından çıkmasına rağmen yine bir tane gelmiş. Şöyle bir baktığımızda genelde birler basamağından muhakkak sayı çıkıyor. Mesela şurada var yine 3 tane sayı çıkmış birler basamağından 6 Ekim'de. Ama yine bir sonraki çekilişte birler basamağından yine sayı gelmiş. Tahminlerimi ben bu şekilde çıkan sonuçlara göre yaptım değerli arkadaşlarım. O yüzden benim tahminimce birler basamağından dediğim gibi en az bir tane sayının gelmesini bekliyorum. Onlar basamağından da yine bir ya da iki sayı gelecektir diye düşünüyorum. 20'ler basamağından bir tane sayı gelir diye düşünüyorum. 30'lar basamağından da eğer onlar basamağından bir sayı çıkarsa 30'lar basamağından iki sayı gelebilir. Ama onlar basamağından iki sayı çıkarsa 30'lar basamağından bir sayı çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani bu iki olasılıktan birinin gelmesi yüksek ihtimal gibi geliyor bana. Tahminlerimize geçtiğimizde ise öncelikle artı kısımdan başladığımızda artı 1, 3, 5, 6 veya 10'dan birinin gelme ihtimalini daha yüksek buluyorum ben. Bu 5 tanesinden bir tanesi gelecektir diye düşünüyorum.
Üst kısımda ise dediğim gibi birler basamağından en azından bir tane sayı gelecektir. O da 1, 3, 5 veya 8'den biri gelir diye düşünüyorum. Onlar basamağından beklediğim sayılar 12, 15, 17 ve 18 sayılarından biri. 20'ler basamağından 21, 22 ya da 23'ten biri gelebilir. 30'lar basamağından da 32 ya da 34 beklemiş olduğum sayılar bu şekilde olacak benim çarşamba günkü tahminlerim. Sizler de bu sayılardan hangilerinin çıkacağını düşünüyorsanız bu şekilde kuponlar oluşturabilirsiniz. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Bundan sonraki tahmin videomuz 10 Aralık Cuma günkü 10 numara tahminleri olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalınız.